Bütün özgürlüklerimi bir solukta tükettim. Mülteci bir sancıyım artık. Bütün aşklarımı yanlış yaşadım sanki. Ya paslı bir hançerim ya da yurtsuzum. Durmadan kanıyor ekmeğim ve sevincim. İçime dağlar gömdüm, sesime fırtınalar. Her anım sızıdır, harcına katliam karışmış Halepçe gecelerinin ortağıdır bedenim. Girdiğim yataklar ısıtmaz beni artık. Gecikmiş gurbetlerde geceler benim değil artık. Beynimin ta kılcalında çığlıklar hiç susmuyor. Beni sığınakların bir bağışı say ya da daralan vaktin pusatsız bir dilimi. Her gün yeni bir göç başlar içimden, sökülür çadırlar ve eğlenir atlar. Adına yemin verdiğim çocuklar, sınanan birer ılgardır, yollara yorgun düşer ve yeni iskanlara ulanırlar. Şimdi terk edilmiş bir kışlağım, yalnızım, töresini çiğneyen bir suçlu gibi, kimlik diye bir yangın taşıyorum koynumda. Bu künyenin altına bir gül kazmalıyım. Bir gün bir çocuk okumak ister ise geçmişimi, adımı bilmese de olur. Beni duymalı ama bir çakılın bir çakıla işlediği ses gibi, bu benim sesim, bu benim diyebilmeli. Yine kanımın alazında çalıyor çengi. Yoruldum bozgunlar ezberlemekten. Artık yeni şarkılar bulmalıyım kendime. Yeni aşklar, yeni yolculuklar başlatmalıyım serüvenimde. Yoksa tarih hep beni yenik sayacak. Yoksa tarih hep beni yenik sayacak bu serüvenimde.